Mete, aslında dediğin gibi pozitif bir etki yaratabilirken, e, yaratabilecekken şu anda öyle bir tablo görmüyoruz e, A B D hisse senetleri tarafında. E, genel olarak e, bundan sonraki dönemde nasıl bir seyir e, öngörürsün? Yani daha önceki yayınlarda belli bir düzeltme beklediğini, hatta yüzde yirmi gibi bir orandan bahsettiğini biliyorum. E, son yine aslında beklentilerimizi e, sürekli aslında revize etmek, belki tekrar etmek önemli. Çünkü bu yıl e, bilhassa çok ciddi haber akışının olduğu ve belirsizliklerin olduğu bir yıl. E, o yüzden tekrar demeyelim ve tekrar konuşalım isterim. Ne diyorsun?
Ya tabii yani şimdi e, süper bilinmezliklerin olduğu yıllar içine giriyoruz biz. İşte hep söyledim yani çok kısa süre içinde neler neler konuştuk. Yani önümüzdeki dört sene boyunca inanılmaz fazla malzememiz olacak, konuşacak. Ve bunların hepsi risktir. Bu risklerin birikimi var. Risk biriktiği zaman bunun bir hak ettirdiği risk primi var. Bundan dolayı da A B D tahvil faizleri e, aşağı gelmemeye çalışıyor. Bundan dolayı işte swap fiyatlamasına baktığımız zaman zorla bir tane yirmi beş mislik faiz indirimi olur. Hatta o da olmayabilir fiyatlıyor. İşte, e, bankaların bütün tampon likiditeleri şu anda yani resmen tamamı tükendi artık diyebiliriz. Onun için hem likidite tarafında sıkışıklık var hem faizlerin, e, düşmeme direnci, e, piyasalar için oldukça olumsuz. Bilinmezlik birikmesi söz konusu. Bilinmezlik noktasında işte diyoruz altına sığınmadan vesaire bahsediyoruz. E, altına sığındığın o bilinmezlik noktasında riskli varlıktan da kaçıyor olman lazım ama henüz bu kaçışı görmüyoruz. Kaldı ki işte bu kaçışın arkasında işte DeepSeek geldi, bununla ilgili daha e, yavaş e, mikroçiplerde kullanılsa iş görecek bir sonuç elde edebiliyorsun. Demek ki işte Nvidia'nın ya da işte diğer mikroçip üreticileri ve yapay zekaya yatırım yapan Amerikalı şirketlerin belki de hani bu kadar büyük değerlemeleri hak etmiyor olmaları gerekiyor sorgusu da eş zamanlı olarak var. E, yüzde yirmi beş Meksika'ya, Kanada'ya gümrük vergileri, yüzde on ekstra Çin'e, bütün bunları konuşurken bir de üzerine işte farma sektörüne, e, arabalara vesaire genel geçer ülkelere bazında değil, ürün bazında da işte, e, ekstradan gümrük vergilerini konuşuyoruz. E, bunların hepsi hem enflasyon yaratacak hem de büyümeye sekte vurduracak. Amerika'da kendi kendini izole ediyor olacak çünkü dünyanın geri kalan kısmı ticarete devam ediyor olacaklar kendi aralarında. E, bütün bu ortam içinde yani hiçbir düzeltme yapmasın şimdi hisse senetleri ve hakikaten hiç düzeltme yapmadı. Bu hani akla mantığa uygun bir şey mi? Bence değil. E ondan dolayı da hani tuzaklara düşmemek lazım.